Merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhabalar. Bu hani ilk sesli videomuz olabilir. O yüzden diğer videolarımız biraz size sade gelebil geliyorsa hani sıkıntı etmeyin. Bugün arkadaşımla beraber video çekiyoruz. Söyleyeceğim bir şey var mı?
arkadaşlar kanal, kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadar.
Oğlum oradaki S C P kırk dokuza benzemiyor mu?
Nerede ki?
Şu siyah gagalı.
Ha. Arkadaşlar oyunumuz başlasın. Impostor olursam çok pis yargı dağıtacağım.
Oğlum P U B G mi lan bu? Dur bende P U B G de var. Sonra belki arkadaşımla beraber P U B G yaparız.
Ve oyuna geçelim.
Evet de.
Oo, imposterım.
Yeah. Kanka bence hemen hani ilk gördüğümde
Hayır. Onu göstereceğim.
zaten çoğu oyuncu bu hani çoğu izleyici bu oyunu oynadığı için biliyordur. Öldür, vente kaç hemen.
Ananın. Ha tamam.
O katil zaten. Katil zaten kanka.
Kaç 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 kaç. Aa burada bir şey olmuş. Tamam. Sıkıntı değil o yüzden.
Arkadaşım da in...
Ne oldu?
Kazandık lan.
Şansa bak.
Ha?
Her neyse arkadaşlar. Yine play again'e tıklayalım, devam edelim.
Play game devam ediyoruz.
Ya başlayacağım ya.
Sen hangi filmsin birader?
Ay bekleyin ana.
Drama hocam, drama.
Bir saniye kanka.
Ha, drama. Burası Efsaneler Kulübü çünkü.
Süre.
Yani ben bir anlam veremedim de onun için.
Tamam bir biraz daha var.
Evet, başlayabiliriz.
Bu sefer ben oynuyorum. Evet. Yani seyirciler söylemek istediğim bir şey var mı? Ben burada asker olacağım. Yani ikimizin de zevki farklı. Komando geldi. Kaçın.
Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağılardan abone olabilirsiniz.
Ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi daha hani video bitmeden neden böyle diye soracaksınız. Biz aceleci davranıyoruz. Yani. Gidelim. Aga ben bundan korkuyorum.
Bence sarı, bence sarılı ya.
Sarılı vallahi katile benziyor. Ben gidiyorum.
Yok görevi.
Ama buradan benzin de evet ayarla ve şa. Ay.
Burada görevi yok yok.
Mor birinin suyunu akıtmışlar. Aa, güvenlik odası. Ben burada bir gün oynarken birinin birini ananı geliyor. İyi iyi.
Dur sarı.
Anası si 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 si.
Oğlum şey yapsana. Ya, yani ya.
Oğlum onu hallettim. Eh, koş. Acı bir dokuz sekiz dokuz. Aga ben ondan şüphe ediyorum ama.
Yap bunu hemen.
Hadi hadi.
Şunu yapsana.
beş üç dört dokuz bir beş üç dört bir.
Bence sarıldı ya.
Tamam.
Çünkü çok başında dolanıyor.
Aynen.
üç dakika oldu.
Ana. Oğlum biliyoruz biliyoruz. Chat lover aca. Oo. Baba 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 baba. Biri gitti. Arkadaşlar bu oyun hani İngilizleri fazla oynadığı için. Aa ben bundan aga. Ben şu H H'den şüpheleniyorum bir de.
Bence sarılıya ver ya.
Onu hani öbür ölü şeyinde veririm.
Herkes skip, skip verdi.
Of. Skip'ine. Yani arkadaşlar fazla ses gelirse yani hiçbir şey demeyin. Evet. Exit spec. Spec ne demek?
Impostor da duruyor.
Aga ben burada duracağım. bir, dört, üç, iki, yedi. Bak ondan şüpheleniyorum arkadaşlar. Şuradayım, tamam mı?
Ya bence şuraya git. Görev yapmış gibi yap.
Hatta doğru lan. Dur. Ben şuraya gidiyorum. Görev yapıyormuş gibi. Yapma oğlum ya.
Ama bu, bu görev çok uzadı.
Host oyundan çıktı. Oyun uçtu. Neyse arkadaşlar. İkinci videoya.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
Oyun bizi attı.
Oyun biz nedense attı hemen. Şimdi yok ben şu, ben üçüncü harita oynayacağım.
Hemen Mario'ya gir. Game Girl.
Şöyle hemen X-Men'e girelim.
Oyun kızı. What? Hemen kardeşim.
Boşver.
Pa ne kardeşi lan?
Ne kardeşim ya? Niye bana kardeşim diyorsun, anlamadım ki. Arkadaşlar oyun biraz geç başlayabilir. Size şey yaptığım için.
Hem burada hani ben her şeyi satın nasıl almış diyeceksiniz. Orada hani bayağı bir uğraştım he. Oğlum.
Sonra her şey gitmiş ama.
Aa, karakterler gitmiş. Dur bir. Skinler gitmiş.
Nasıl alacağım onları geri?
Hatlar çoğu gitmiş. Bunlar zaten be pinde ver. Dur. Hat olarak top hat şeyi var mı lan? Hani Henry alıyor. Evet.
Arkadaşlar oyun biraz geç başladığı için üzgünüm.
Aynen. Orada biraz iş yapmak zorunda kaldık. Öyle olmuyor. Neyse de. Ne olmuyor?
Ya bu oda başlatacağı yok, ben çıkayım bu odadan. Ne çek ne açayım şu iyi tamam. altı yüz kırk yedi. Ah tamam, bu oda dolmuş, hemen açarlar zaten. Ha dur, ben niye bok rengiyim ya? <laughs>
<laughs>
Şunu al. Heh.
Ninja bok. <laughs> Ninja bok olsaydın ya.
Şimdi. Şimdi. Tamam. Alalım, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar şu an hemen gidip geleceğim de bir saniye. Ne yapıyorsun oğlum?
Görev yapıyorum ya, ne yapacağım?
Oh iyi. Hemen tık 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 sağ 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 sol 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 sağ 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 sol sol.
Şimdi nerede görevimiz var? Şurada hemen şurada bir tane görevimiz var. Bak siyahlı. Bunu yaparım evet. Ananı.
Arttırman lazım ha.
Ha doğru. Lan ben ne dedim ama ya.
Oğlum kırmızılı.
Dur ben şunu yapayım bari. Heh, ha.
Tamam.
Tamam bari.
Lava atla, lava atla.
Oğlum ölemiyoruz ki. En azından arkadaşlar görevimizi bitirelim, öyle duralım.
Aynen.
Hem de adamları izlemiş oluruz.
Oğlum ya bizi report etmiyorlar.
Ay.
Gidiyorlar başkalarını report ediyorlar. Hem biz video çekiyoruz. O ne yapıyor?
White diyorlar.
Zaten konuşmana gerek yok. Zaten konuşsan da hiç kimse görmeyecek. Ne yapayım?
Zaten ben şey ben işaretledim.
Oy veremiyorsun ki. Yok yok. Az bir saat daha duracağız arkadaşlar şu an. Yani
Of ya. Neyse ben sizi bekletmeyeyim hiç. Ben de birlikte şey yapayım.
neyse arkadaşlar, bu videomuzda
Böyleydi. Daha çok böyle videoların, Among Us videoların gelmesini istiyorsanız abone olun.
like atın ve abone olmayı unutmayın. Yorumu da yorum, yorumu da unutmayın bakın.
Gö- görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet şu an neredeyim de? Evet. Amına koduğumun piçi.
Eee. Falan.
Neyse video.